Koronavirüs tedbirleri tüm ülkede titizlikle uygulanırken ağır olmayan pozitif vakalar Sağlık Bakanlığı kontrolünde evlerinde karantinaya alınıyor. Evde karantinada olanların da hastalığı komşularını bulaştırma ihtimali göz önüne alınarak ortak alanlar dezenfekte ediliyor.
Ev karantinasında olan pozitif vakalar ortak kullanım alanları için tehlike oluşturuyor. Belediye ekipleri ortak alanlardaki bu tehlikeyi önlemek için çaba sarf ediyor. Koronavirüs nedeniyle karantinada olan komşunuz varsa ortak alanların temizlenmesi herkes için çok önemli.
Koronavirüs önlemleri tüm Türkiye'de devam ediyor. İstanbul'da da Fatih Belediyesi koronavirüs vakası olan binaların ortak kullanım alanlarını dezenfekte ediyorlar.
Mahalleli aynı apartmanı paylaştıkları pozitif vakalar nedeniyle tedirgin.
Menekşe apartmanında oturuyorum. Korona hastaları var karşı apartmanımızda. Onun için bir tedbir amaçlı dezenfekte edilmesini uygun gördük.
Ben müracaat ettim. Mahallede var daha doğrusu korona da. Dedim hani temizlik olsun diye içimiz rahatlayacak, en azından tertemiz olacak yani apartman. Hani rahat edeceğiz.
Çevrenizde koronalı vatandaşlar var diye mi korktunuz korona olmaktan?
Evet, evet, aynen, aynen. Yani mahallede var yani.
Mahallemizde vaka çoğaldı. Karşı komşum hasta. Biz de tedbir amaçlı arkadaşımız telefon etmiş. Dezenfekte için geldiler belediye. Allah razı olsun. İnşallah dezenfekte ile içimiz rahatlayacak.
Ekipler apartmanların ortak alanlarını dip köşe atlamaksızın dikkatlice dezenfekte ediyor.
Apartmanlarda ortak alanlar temizleniyor Fatih Belediyesi tarafından. Kapı kolları, gördüğünüz gibi kapı tokmakları özellikle dikkat ediliyor ve en önemli noktalar trabzanlar, merdiveni çıkarken ve inerken kullandığımız yerler titizlikle temizleniyor.
Fatih'te 6 belediye ekibi her gün karantinada olan 100 evin ortak alanlarını dezenfekte ediyor.